Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim vay haline elekti elenenin hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun müttefekte de belli değil ittifakta mutlak mücadele kazanmak zafere koşmak yenilince ağlamak yenmek için hile yapmak sonuçta pay kapma Dünya kuralı olmuş Taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun gökkuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun ben zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir Fakat objektif olmaz, zararı yoktur yararı olmadığı gibi Benliğinde kaybedilen her şey Benliğinde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Utanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme bak ve ileriye ilerle Hisse deliye düşme dönme deliye Karaya boyanan adamı boynuna ilmece geçiren cellet abi çare lanet Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep Çarkı dönmemiş ki feriğin gözünün yaşına baksın Gözümün yaşını alsın Kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın Azap çeken gönüllere Kül olan tüm kalplere Yağmur yağsın Kalp dağlayan tümeller eller Kalpleriyle dağlasın Kalp paralayanlar yansın Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi Dökülen biten yapraktan ilk geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun yağmur sonrası güneşim ben Boş durmak boş durmaktan iyidir Boş durmak boş koşmaktan yararlı Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş Yaşlanmak her dökülen yaptığın arkasından ağlamak gibidir Hayatta erkenemek delik seçim değildir Kadere bağlıdır yazgıdır Hayat ince bir çizgi narin bir çalgıdır güzel yıla emek insanın hasat zamanı ölü torunları mıdır Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla alatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir güzel sözle güler her damla ter yok oluşu engeller Negatif değillerse, art niyetli değillerse Yer bu böyle devam eder Dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Nargilenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine pa Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Ben. Aileme dostuma selamlar olsun Gökkuşağındaki bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yaprakların İlkbaharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur soğuması güreşim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğruyu ben soktum 朝早くにラップを投げる。